Şeriat dediğimiz şey bir öcü aslında Türkiye'de.
Evet.
Öcüleştirilmiş bir şey. Şu an kimse bizi ciddiye almıyor. Hukuk, hukuk namına Türkiye ciddiye alınan bir ülke mi?
Şeriat sadece İslam'ın gerici yorumu mudur?
Tek sebebi İslam düşmanlığı abi.
Ay- <laughs>
Ya bunun başka bir açıklaması yok. Şeriatta idam cezası var. Bu insan haklarına aykırı. Neye göre? Ciddi bir aşağılık kompleksi yatıyor geçmişlerinde. Bu aşağılık kompleksinin e, genetik olarak aktarılması sonucu o üniversitelerdeki eylemler ortaya çıkıyor.
Eylemler gerçek.
Bunlar acınası gençler.
Hoş geldin Furkan abi.
Hoş buldum Ensar.
Bugün birazcık ciddi bir konu konuşacağız. Şeriatı konuşmayı planladık. Şimdi açıkçası ben birazcık öncesinden, arka planından bahsedeyim. Malum Nurettin Yıldız Hoca Boğaziçi Üniversitesi'nde bir konferansa davet edildi. Ondan sonra bu konferansa tabii çok ciddi bir tepki oldu. Nurettin Hoca'nın fıkıh konulu konuşmalarından belli kısımlar kesildi ve tekrardan medya servis edildi. Bu da tabii çok ciddi bir tartışma doğurdu. Tartışma da şöyle: şeriatçı bu insanlar, kahrolsun şeriat şeklinde sloganlar atılarak ve İstanbul'da çok ciddi üniversitelerde, yani büyük üniversitelerin neredeyse tamamında eylemler yapıldı. Kahrolsun şeriat, şeriat istemiyoruz, fakülteden gericiler defolsun gibi. Burada temel problemlerden bir tanesi bu şeriat sloganıyla alakalı. Kahrolsun şeriat. Şeriat nedir? Şeriat sadece İslam'ın gerici yorumu mudur? Yoksa daha geniş bir şey mi? Birazcık da biz de hukukçu olarak bir, bir miktarda hani İslami ilimler, İslam hukuku noktasında e, genel geçer bilgilere sahip olan insanlar olarak bu konuyu konuşmak istedik. Nedir abi şeriat?
Biz şimdi bu konuda doğrudan uzmanlığı olan e, İslam hukukçuları değiliz ama temel düzeyde ben de işte usulü fıkıh biraz okumuş birisi olarak, biraz bu alana bir Müslüman olarak ilgi duyan hukukçular olarak bu konuda belli düzeyde tabii ki bilgiye, fikre sahibiz.
Hı hı.
Öncelikle onun şerhini düşmek lazım. E şimdi şöyle, şeriat mevzusu bugünün değil, dünün de önceki günün de yaklaşık Türkiye'nin yetmiş seksen yıllık belki de yüz yıllık bir mevzusu.
Hı hı.
İşte şeriat dediğimiz şey bir öcü aslında Türkiye'de.
Evet.
Öcüleştirilmiş bir şey. Yani şeriat dendiği zaman tartışılan şeyin ne olduğu çok muğlak bence. Çünkü şeriatı eleştiren insanların hiçbirinin ben şeriatın ne olduğu hakkında herhangi bir fikri olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Çünkü
Ya bir şey tahayyülü var işte, bu Yeşilçam filmlerinde falan olur ya. Kötü bir köy imamı var.
aynen.
Yani sadece kötülük yapan ve kötülük düşünen kötü bir dindar algısı var. Şeriat o yani birazcık aslında.
Evet. Yani zaten şeriat deyince insanların aklına ne geliyor?
Hı hı.
İşte ukubat ekseriyetle, yani İslam ceza hukuku.
El kesmek, idam etmek.
Aynen, kol kesiyor, işte rejim yapıyor, işte insanları işte kıyafetlerinden dolayı yargılıyor.
Hı hı.
Kimsenin mutlu olmadığı çok rezil, pesimist bir ortam. Yani şeriat dendiği zaman o akla gelen bu, ama halbuki şeriat dediğin şey dört başı mamur bir hukuk rejimi baktığın zaman.
Hı hı. Evet.
Yani şeriat kelime kökeni itibariyle zaten hukuk demek.
Hı hı.
Hukuk olan bir şey nasıl sadece belli cezai uygulamalar bakımından ele alınıp dünyanın en kötü, en öcü, en e, pis şeyiymiş gibi lanse edilebilir? Bu, bu tamamen ideolojik bir tutum aslında. Yani çok net ideolojik bir tutum.
İdeolojik bir tutum, evet.
Çünkü burada İslam ceza hukuku ile ilgili de bilgi sahibi değiller.
Hı hı.
Sadece kol kesilemez kardeşim. Evet tamam, sen çok beğenmiyor olabilirsin kol kesmenin bir ceza olarak ama ya bunun Bir hukuk rejiminde bir anlamı var.
Evet, bir bütün bir bütün yapı aslında yani.
He- Evet, bir hedeflediği bir şey var, bir e, amacı var bunun.
Hı hı.
Yani hukuk dediğin şeyin zaten temelde bir felsefesi olur.
Evet.
Yani bu felsefeyi genelden bağımsız yorumlayamazsın ve
İçerisindeki münferit uygulamalardan müteşekkil bir yapı da değil yani. O daha bütünsel bir yapı yani.
e, tabii ki yani cımbızla bir uygulama çekiyorsun, diyorsun ki bu kötüdür. Şeriatta idam cezası var, bu insan haklarına aykırı. Neye göre? Mesela neden maktulün insan hakkı, hakkı katilin insan hakkına göre daha değersiz?
Hı hı. Evet.
Neden? Yani bunu mesela tartışamıyorsun. Niye? Çünkü kabul edilen gerçekler onlar doğrular. Onların doğrularını kabul edeceksin ve o doğrulara göre konuşacaksın.
Ya bir de şeriatın şey boyutu da var. Yani aslında baktığımız zaman fıkıh kitaplarında şeriat bir külliyat olarak bakıldığı zaman bu özel hukuk boyutu belki ukubat kısmından çok daha fazla geniş, detaylı ve tartışmalı.
Çok çok daha geniş. Çok çok daha.
Yani ama daha çok hani işi karikatürize edebilmek için belli ukubat bölümlerinin ya da belli ceza, ceza hukuku bölümlerinin daha böyle ön plana çıkartıldığı ve onlar üzerinden de çok bütünsel böyle bir bu kötüdür, öcüdür yaklaşımı.
Ukubat ceza hukuku demek. Evet. Evet.
Evet. Şimdi şeriat aslında şeria yol anlamına gelen bir kelime. Bu sonradan da işte yaşama düzeni, yaşama yolu ve özellikle ilahi kurallar bütünü. Yani işte Hristiyan şeriatı var, Yahudi şeriatı var, Müslüman şeriatı var. Bu şekilde kullanılmış geniş bir kavram. Seküler şeriat olarak da kullanılmış. Aslında tam anlamıyla birebir hukuk sistemine tekabül eden bir kelime.
Evet.
Ama bu kelime Cumhuriyet'ten sonra bir miktar çıplak bırakılıyor. Yani öncelikle sadece dini olana şeriat demek. Sonra sadece İslam'la alakalı olan kısma şeriat demek. Sonrasında da bu İslam'la alakalı kısmın gerici kısmına. Yani çünkü İslam, hani bunu söyleyen kişiler şeriat kahrolsun diyenler diyorlar ki biz de Müslümanız ama şeriat kahrolsun diyor mesela. Yani onların bahsettiği ya da kahrolsun şeriat diye bahsedilen şey bu diyorlar İslam'ın gerici yorumudur. Ve biz buna karşı.
Ya bence öyle bir şey söylemiyorlar.
Hı hı.
Kahrolsun şeriat derken aslında ideolojik tutumlarını burada net şekilde ortaya koyuyorlar. Aslında bu insanların karşı olduğu şey İslam'ın bizatihi kendisi.
Evet.
İslam'ın hayata dair, sosyal hayata dair, hukuka dair, devlet yönetimine dair söylediği şeylere genel olarak karşıtlar. Ama kahrolsun İslam diyemedikleri için kahrolsun şeriat diyorlar.
Hı hı. Şimdi şöyle bir durum var. İslam bir din. Bu dinin inanç boyutu var. Kişinin şahsi durumları var. Yani Allah'la kul arasında. Bir de kişinin toplumsal yapısını düzenleyen kısım var. Şeriat aslında birazcık buna te- tahallük ediyor. Hukuk da bu, bu demek aslında. Kişinin devletiyle, kişinin toplumsal yapısıyla olan düzenine, kamu düzenine te- tahallük eden kısmı. Şeriat aslında İslam'ın bu sosyal anlamdaki görünümü. Yani.
Ya şimdi şeriat veya fıkıh diyelim aslında. Biz şeriat aslında bir nevi fıkıh anlamında kullanıyoruz.
Hı hı.
Evet, şeriat daha genel tanımda doğrudan bir sistemdir.
Bir sistem demek yani. Hı hı.
İslam'la özdeşleşmiş bir sistemdir. Genel kabul gören anlamda söylüyoruz.
Hı hı.
Ama özünde biz şeriat derken aslında fıkıh biraz da konuşuyoruz. Yani aslında insan yapımı olan bir şey konuşuyoruz.
Evet.
Evet, şeriat bir sistem itibariyle ilahi bir sistemdir.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, hatta bir İslam devleti olmanın gereklerinden bir tanesi e, ahkam-ı şeriyeyi tenfiz etmektir.
Evet.
Yani bu anlamda evet, şeriat bir bütüncül bir sistem ama şeriat anlamında Türkiye'de de genel anlamda da tartışılan esas mevzu fıkhın belli hükümleri.
Ve bunlar cımbızla çekiliyor az önce senin bahsettiğin gibi.
Evet.
Şunlar şöyledir, bunlar böyledir diye bir sistem bir bütün halinde sözde bir eleştiriye tabi tutuluyor.
Hı hı. Evet.
Ama dediğim gibi bu aslında sistem eleştirisi değil. Bu doğrudan İslam'ın hükümlerine olan antipatiyle ilgili bir mevzu.
Kesinlikle antipati.
Net bir antipati var bunda.
Ya bir ön yargı var ortada.
Ön yargı ve e, yani zaten yargıda bulunabilecek kadar bilgileri yok.
Hı hı. Evet.
Kimse, çoğu kişinin yok. Bu konuyla ilgili yorum yapan çoğu kişinin bir bilgisi yok.
Hı hı.
Şimdi şeriat dediğimiz şey bütüncül bir yaklaşımla baktığımız zaman dediğin gibi içinde ceza hukuku da olan, işte aile hukuku da olan, işte muamelat da olan, borçlar hukuku da olan bir sistem.
Evet.
Şimdi bir sistem nasıl bütünüyle kötü addedilebilir?
Evet.
İncelemeden, bir kısmı almadan nasıl kötü addedilebilir?
Hı hı.
Ben mesela bugün bir avukat olarak Türkiye'deki kira hukuku rejiminden nefret ediyorum. Ama atıyorum İngiltere'deki kira hukuku rejimi bize göre çok daha adil olabilir. Aynı şekilde şer'i bir rejimdeki şer'i şeriatın kuralları içerisinde, fıkhın sınırları içerisinde belirlenmiş bir kira hukuku rejimi şu anki Türkiye'deki rejimden çok daha adil olabilir.
Olabilir tabii.
Olabilir. Hatta ki adildir de. Adil sonuçlar verecektir. Biz buna inanıyoruz. Niye inanıyoruz? Çünkü biz e, Allah'ın çizdiği sınırlar içerisinde yapılan bir hukuk her zaman beşerin kendi heva ve heveslerine uyarak, kendi aklına uyarak ortaya çıkaracağı bir hukuka göre çok daha isabetli sonuçlar verir. Çünkü burada aslında bir tanıma da geliyoruz.
Ama hı hı. Evet.
Şimdi şeriat nedir? Şeriat fıkıh temelde Kur'an ve sünnetle kırmızı çizgileri çizilmiş olan ve bu kırmızı çizgiler içerisinde dilediğince içtihatta bulunabileceğin, hüküm üretebileceğin, yeni kurallar koyabileceğin, koyulmuş kuralları ortadan kaldırabileceğin bir hukuk nizamı.
Hı hı. İçtihat edebileyim. Hı hı.
Ve dönemin ihtiyaçlarına göre, değişen koşullara göre yeni hükümler koyulabilecek, yeni şartlara uyarlanabilecek bir kurallar bütünü baktığın zaman.
Kesinlikle. Hı hı.
Ve bu nasıl tümüyle kötü addedilebilir?
Şimdi burada şu var. Temeldeki yaklaşım modern hukukun tamamıyla rasyonel, akıl sahibi insanların kendilerini ürettikleri ama işte modern öncesi dönemdeki işte daha çok dini temellerden gelen hukukun insanların belirleyemediği, insanların düşünemediği, sadece belli buyrukları yaptıkları şeyler olarak addediliyor. Ama dinler bu kadar çok bir buyurgan bir kamil bilen bir yasa değil. Onların içerisinde ilkesel yapılar var. Belli özel hükümler de var. Mesela miras hukuku çok ciddi detaylı düzenlenmiştir İslam hukukunda ama insanlara da çok geniş bırakılan belli alanlar var.
Evet. Tabii.
Bu alanlarda da birbirleriyle çelişen, açıkça çelişen içtihatlar olabiliyor.
Tabii.
Buna böyle yapacaksın diyor. Hayır diyor. O diyor meşrudur, ona hiçbir şey yapmayacaksın. İki görüş de var olabiliyor. Ama bu görüş farklılıkları esasa çok e, tahallük edemiyor çünkü e, hukuk kodifiye edilmiş.
Ya
Yani ama İslam hukuku kodifiye edilmiş bir hukuk olmadığı için de çerçeve bir hukuk olduğu için daha yaklaşım olarak e, çok da aslında özgür de bir alan. Yani görüş beyan etme noktasında falan çok daha özgür bir alan. Yani
ama bu e, İslam hukukunun kodifiye edilemeyeceği anlamına gelmiyor bu arada. Yani Ahmet Cevdet Paşa'nın yaptığı o muazzam kodifikasyon ciddi anlamda halen daha e, biliyorsun mecelle halen daha dünyanın belli yerlerinde uygulanıyor.
tabii gelmiyor. Hı hı.
E, yani halen daha tamamen kalkmış değil mecelle.
Yani bu mecelle aslında çok övülen de bir eser. Hani Avrupalılar vesaire de bunu gerçekten övüyorlar yani.
E tabii. Ya şimdi dönemine baktığımız zaman zaten mecelle E, o dönem biliyorsun Napolyon'un yeni yaptığı işte e, bir kanunlaştırma var. Osmanlı'da da bu kanunları biz direkt alalım diye bir savunu var. Fakat Ahmet Cevdet Paşa ve kurmuş olduğu ekip e, buna karşı çıkıyorlar ve diyorlar ki biz kendi geleneğinden bir hukuk sistemi çıkarabilecek, sistem demeyelim daha doğrusu, bir kodifikasyon çıkarabilecek genişliğe, yetkinliğe sahibiz, bir, bir geleneğe sahibiz.
Hı hı.
Bizim gidip başkasının bizim tecrübemizle ilgisi olmayan bir hukuk nizamını alamayız diyor.
Hı hı.
Ve bir kodifikasyon çalışmasına başlıyorlar. Yaklaşık on beş yıl, belki yirmi yıla yakın süre boyunca Ahmet Cevdet Paşa ve ekibi çok güzel bir dünyanın en iyi kodifikasyon çalışmalarından birini yapıyorlar ve bunu biz söylemiyoruz.
Ciddi bir çalışma. Hı
O dönem mesela kanunu almak istediğimiz Fransa, Napolyon'un yaptığı kanunlar diyoruz.
hı.
Fransa'nın Bilimler Akademisi Ahmet Cevdet Paşa'ya işte Kod Sivil'den sonra dünyada yapılmış en iyi kodifikasyon çalışması diye mecelleye ödül veriyor.
Evet.
Bu aslında şu anlama da geliyor. Osmanlı'nın son döneminde aynı Avrupa'daki kodifikasyon çalışmaları gibi o dönemin ruhuna hitap eden hukuk çalışmaları, çalışması yapılmış ve ortaya koyulmuş.
Hı hı. Evet.
Ve dönemin ihtiyacına cevap veren bir hukuk. İsmet Özel'in bir şiiri var ya, hatta işte şiir dizesi, çırpını çırpını giden atlardan indik girmek için patavatsız yurttaşlar sırasına diye. Tam aslında mevzu bu. Yani biz bir hukuk sisteminin, bir nizamın parçasıydık ve bu nizamı reddettik. Ciddi bir çalışmanın bin yıllık, bin dört yüz yıllık, bin iki yüz yıllık hukuk geleneğinin temsilcisi olmayı reddettik. Şu an hiçbir şeyin temsilcisi değiliz.
Hı hı.
Sadece kendimizi idare etmeye çalışan bir hukuk sistemine sahibiz.
Maalesef.
Evet, yani bizim bir süre gelen bir şeyimiz vardı.
Özne rolünden nesne rolüne geçiş.
Nesne rolüne geldik. Şu an kimse bizi ciddiye almıyor. Hukuk, hukuk namına Türkiye ciddiye alınan bir ülke mi? Yani şeyden bahsetmiyorum, işte hukukun üstünlüğü endekslerinden falan bahsetmiyorum. Şu an hangi Türk hukukçusunun yaptığı hangi çalışmayı kim ne kadar ciddiye alıyor? Neden ciddiye alsın? Özgün değilsin ki. Hı hı. Alman Ticaret Kanunu almışsın. Ticaret Kanunu'nda değişiklik yapıyorsun. Te- değişiklik gerekçen Alman Ticaret Kanunu'nda değişiklik yapıldığı için Türk Ticaret Kanunu'nda da de- değişiklik yapılmıştır. Kim ciddiye alır abi seni? Ya öyle bir şey olabilir mi ya? Bu kadar bir geleneğin parçası, bir geleneğin temsilcisi, bir geleneğin sürdürücüsü e, rolünde olabilecekken biz tamamen kendimizi bir başka bir geleneğin taklitçisi olma rolünü kendimize biçmişiz ve kendi geleneğimizde kahrolsun, rezil, şeriat bilmem ne konuşuyoruz.
Kendi geleneğimizi de aşağılamak zorunda kalmışız.
Ya biz hakikaten bu, bu anlamda acınası bir toplumuz.
Evet.
Ne yazık ki acınası bir kitlemiz var bizim. Bu insanlar bir şey bilmeden bunu söylüyorlar. Halbuki yani ciddi bir aşağılık kompleksi yatıyor geçmişlerinde.
Hı hı.
Bu aşağılık kompleksinin e, genetik olarak aktarılması sonucu o e, üniversitelerdeki eylemler ortaya çıkıyor.
Eylemler gerçek.
Bunlar acınası gençler. Bunlar hakikaten çok ciddiye alınması, üzerine konuşulması gereken gençler de. Tabii mecburen konuşuyoruz bunları. Çünkü bu ülkenin gündemi.
Bir gerçeklik yani. Bunu da anlamak lazım.
E, ne yazık ki.
Bunu da aslında anlatmak da lazım.
E, kesinlikle.
Çünkü bu gerçekten bilinmeyen de bir durum.
Evet.
Buradaki temel meselelerden bir tanesi de yani bu bugünkü hukuku, modern hukuku rasyon olarak kabul edip İslam hukukunu bir rasyon olarak kabul etmemenin bir sebebi yok.
Yani bu sebebin temel şeyi dediğin gibi ideolojik ve önyargıya dayanıyor.
İslam düşmanlığı.
İslam düşmanlığı.
Evet.
Şimdi biz aslında Cumhuriyet'te bir tercih yapıyoruz. Diyoruz ki bundan önce belli tartışmalar var Osmanlı modernleşmesinde. İşte basma edelim kanunları yurt dışından mı ithal edelim yoksa kendimiz kendi kültürümüze göre kanunlar mı belirleyelim?
Evet.
Ve gün sonunda tabii tabii o dönem var.
Ki iktibas edilen kanunlar da var. Bu e, ihtira beratı kanunları işte fik, fik, evet fikri mülkiyete ilişkin kanunlar falan, patent, ihtira beratı patent oluyor.
Ticaret kanunu var. Hı hı. Evet. Hı hı.
Mesela o doğrudan Fransa'dan gelmiş olması lazım.
Hı hı.
Evet, yani alınmış.
Bildiğim kadarıyla Medeni Kanun da o dönem Fransa'dan gelmesi konuşuluyor ama Ahmet Cevdet Paşalar bir ekip olarak Medeni Kanunu kendileri yapıyorlar.
Evet, aynen, aynen.
Şimdi Medeni Kanun hususiyeti çok daha fazla toplumla ilgili olduğu için biz bunu toplumun şartları dışındaki başka bir yerden ithal etmeyelim. Bizim aslında oradaki müstesna bir örnek. Bu da hakikaten Avrupa'da falan çok beğeniliyor. Dünyada çok beğeniliyor. Çok itibar görüyor. Bugün halen de Mecelle itibar gören bir ilmi bir çalışma. Ama biz diyoruz ki hayır, biz Avrupa'nın hukukunu
Bu geridir, bu şeriattır, çöp o yüzden yani.
<laughs> yani öyle diyorlar.
Biz, biz, biz öyle diyoruz şu anda.
Öyle diyorlar ama oradaki temel mesele de şu abi. Yani biz bir kanunu tamam ithal etmişiz. Bu kanunu almışız ama bu kanunun, ithal ettiğimiz kanunun diğerinden daha üstün olduğuna dair bizim neden bunu daha üstün olduğunu söyleyebiliyoruz. Buradaki temel kıstas ne yani?
Ya, ya şöyle yani bunu diyorum, konuşanların temel bir kıstası yok. Mesela Türkiye neden İsviçre Medeni Kanunu'nu aldı? Çünkü Mahmut Esat Bozkurt o zaman İsviçre'ye eğitime gitmişti.
Evet.
Ya onu biliyordu, onu aldı yani. Bu, bu başka bir açıklaması yok bunun bu arada.
Şöyle bir açıklaması var. Neymiş? Avrupa'nın en yeni medeni kanunlarından bir tanesiymiş. Diğeri de üç yıl önce yapılmış bu arada. Hani öyle bir tercih edilenler arasında.
Ya hayır, adam oraya eğitime gitmiş, onu biliyor, o yüzden onu alıyor. Yani komik komik şeyler.
Bir de şey işte tar- neymiş? Tarım ülkesiymiş. Biz de tarım ülkesiymişiz.
Ya abi bunların bunların hiçbiri gerekçe değil.
Ya hiçbir gerçek gerekçeleri yok.
Ya bu, bu değil yani o, o günün şartları altında onu al, onu en hızlı şekilde uyarlayabiliyordu. Onu uyarladı, getirdi.
Abi mesela medeni kanunun çok önemli kısımlarından bir tanesi aile hukuku düzenlemeleri ve aynı zamanda miras düzenleme. Çok çok ciddi kısımlar bunlar. Yani öne, önemli boyutlarda. Ama bakıyorsun o toplum Katolik bir toplum. Evlilikle ilgili bahisler çok daha şekilci. Ama Türk toplumunda daha flu şeyler, durumlar var. Ya daha rahat durumlar var. Nikah mesela daha kolay, boşanmak daha kolay.
O katılıklar, yumuşaklıklar, işte daha soft geçişler falan hepsini bir, bir kenara bırakıyorum ben.
Evet.
Hukuk dediğin şey bir toplumun kültüründen gelen, geçmişinden gelen, o gelenek kodlarından gelen bazı şeylerin aktarımı neticesinde ortaya çıkması gereken bir gerçekliktir.
Hı hı. Evet. Ya şimdi yapılan bir yanlış var ortada.
Şey.
Yani yanlıştan kastım şu. Yani bir özgün bir hikaye üretilmeye gayret edilebilir. Bu gayret edilmemiş ve o dönem içerisinde, o dönemin belli şartları da var bu arada. Ya o o anki yöneticilerin aklına gelip de yaptıkları bir şey değil. yüz yıllık, iki yüz yıllık bir vadide olan e, tabii ki kesinlikle zaten Osmanlı'da başlamış bir çalışma e, burada devam ediyor.
Var, Osmanlı'nın da gündemi olan bir şey bu zaten.
Ama burada temel şeyimiz şu bizim. Evet, burada bir şey yapıldı. Bu yapılan şeyi de diğer alternatifi dışlamak için bir işte bir propaganda gerçekleşti. Bu propaganda ne? Diğer işte özgün olan İslam hukuku ya da bu toplumun içerisinden geldiği hukuk kesinlikle öcüdür, yanlıştır ve bizim aslında buraya doğru yönelmemiz gerekiyor. Bir parça bu biraz aşağılıktır. Yani temel şeyi bu.
Hı hı.
Bu yaklaşım ne kadar çok körüklenirse, ne kadar çok savunursa kendi yaptıklarının, yani yapılanın doğruluğu da ortaya çıkacağına dair bir e, propaganda.
Bu propaganda tabii belli oranda başarılı oldu. Ya bunun sadece şeyde görmüyoruz biz. İslam'a dair ne varsa kültürel olarak aşağılandığı bu şey dönemi var ya, bin dokuz yüz seksenlere doksanlara kadar, hatta belki iki binlere kadar böyle bir dönem var.
Bak hukukun sınırlarından çıkmayalım. Yine aynı hukuk konuşalım diye söylüyorum bunu.
Evet.
İsviçre Medeni Kanunu'nu Türkçe'ye Türkçeleştirdikleri zaman aralarından bir Müslüman artık o çeviriyi yapan bakmış ki bunların evlilik engelleri arasında süt kardeşlik yok. Ya demiş buraya bir süt kardeşlik koyalım. Yani koyayım demiş. Kendisi bir inisiyatif almış. Çeviride normal şartlarda süt kardeşlik olmamasına rağmen süt kardeşliği bir evlilik engeli olarak koymuş.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu mecliste oylanmış. Bu şekilde süt kardeşlik de evlilik engeli olarak kabul edilen ilk medeni kanunda var. Meclisten çıkan ilk kanunda. Fakat kanun çıktıktan sonra henüz basılmadan, resmi gazete basılmadan bunu fark ediyorlar. Bakıyorlar ki Allah Allah buraya bir süt kardeşlik girmiş.
Nereden geldi?
Diyorlar ki bu, bakıyorlar İsviçre medeni kanunda süt kardeşlik var mı? E yok. Araştırıyorlar. E bu nasıl girdi? E diyor işte bu çeviriyi yapan kişi inisiyatif almış. Biz de biz Müslüman toplumuz, burada süt kardeşlik var. Bunu koyalım. Normal şartlarda bir kanunun geçmesi için biliyorsun mecliste oylama yapılmak zorunda.
Evet.
Oylama yapılmaksızın, tekrar meclisin gündemine almaksızın basında, basımda onu oradan çıkarıyorlar ve süt kardeşlik evlilik engeli olmaktan kalkıyor.
Onu çıkartmışlar. Hı hı. Tek sebebi de
Tek sebebi İslam düşmanlığı abi.
Ay.
Ya bunun başka bir açıklaması yok.
<laughs> Evet.
Yani orada süt kardeşliğinin olması kime ne zarar verebilir? Ya bak diyoruz ki bak hukuk bir toplumun örfü, geleneği, dini, yani bunu insanlar arasında düzenlemenin adıdır.
Evet. Hı hı. Ya şimdi ama şu var. Bugün diyoruz ki işte mecliste kanunlar yapılıyor. Mecliste yapılan kanunlar işte zaten problem de şurada. Bir tasarı geliyor ve oylanıyor. Ama bu oylamayı yapan insanlar bu konuda yetkinler mi? Akiller mi? Yani bu konunun uzmanları mı? Bu konuda oylama yapmaya salahiyetleri var mı? İşte gördüğümüz gibi o süt kardeş olsam olmasaydı onu oylayacaklar.
Kesinlikle yok.
Olsalardı da onları oylayacaklardı.
Evet evet. Bir fikri olarak yapmıyor bunu zaten.
Yani o, ama burada işte şeyi korumak gerekiyor. Yani hukukun genel anlamda yaklaşımını korumak için belli sınırların her zaman olması gerekiyor. Aslında belli oranda da şeriat bu sınırları daha belirgin ve İslami arka plana dayanan bir hukuk sistemi.
Evet.
E, peki bir hukuk sistemine kahrolsun ne demek? Yani e, neden kahredersin bir hukuk sistemine? Yani
Ya şöyle şimdi buradaki şey de konusunda da anlaşılabilir bir durum bu. Yani bu insanlar uzun yıllardır bir rejimin propagandası altında yetişmiş insanlar.
hı hı.
Yani aslında İslam'ı öcü görmelerinin bir background'u var. Bu bahsettiğimiz şeyler İslam'a dair olan her şey, hukuk, İslam'ın tüm e, sosyal hayata yönelik olan her şeyi e, var.
İslamofobi var.
Yani pasifize edilmeye çalışıldı ve bu insanlar bunu pasifize etmeye çalışan sistem, halen daha bu sistem çok farklı bir sistem değil.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Türkiye'deki halen daha eğitim sistemi Kemalizmin bizim önümüze koyduğu bir sistem. Yani evet belli şeyler düzelmiş olabilir ama halen daha bu sistem Kemalist, İslam'a mesafeli insan yetiştiren bir sistem.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu insanların İslam'a mesafeli olması çok normal. Yeşilçam'ın şeylerini hepimiz biliyoruz. Yeşilçam'da yıllarca şeyin başında sen de e, anlattın. Hani Yeşilçam'da o tasvir edilen Müslüman profili pislik, yoz, ahlaksız, işte kötü.
Hı hı.
Yani bu, bu Bu insanlar bu propagandalarla yetiştiler ve kendileri şu anda İslami bir nizamın onların hayatları için olumsuzluklar ortaya çıkaracağını düşünüyorlar ve o nedenle şeriata bir bütün halinde kahrolsun diyebiliyorlar ve ciddi bir kısmı zaten İslam'ı bence benimsemiyor da.
Evet. Hı hı.
Hani onu yargılamak benim işim değil, Müslüman mıdır değil midir ama yani İslam'ı bir rejim olarak, bir bütün olarak kabul etmeyen kişilerin ciddi bir kısmı aslında İslam istemiyor da. Yani İslam, Müslüman değil bu insanların ciddi bir kısmı.
Evet.
Yani bunu da ben dediğim gibi anlayabiliyorum. Hani Türkiye bir süreç geçirdi. Bundan dolayı kahrolsun şeriat diyebiliyorlar. Ama özünde şeriat dediğim, fıkıh dediğin mevzuyu bir bütün halinde değerlendirebilecek entelektüel kapasiteye sahip değilsen çok fazla muhatap alınmaman lazım. Ben bu tabii kitleler slogan atarlar, çıkarlar üniversitelerde bağırırlar, çağırırlar ama bilerek konuşmuyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Esas mevzu bu. Yani gerçekten bizim hukukçularımız da bu arada şeriatın ne olduğu hakkında bilgi sahibi değil.
Hı hı. Ya bizim hukukçularımız değil sadece ilahiyatçılarımız da aslında bilmiyor.
Tamam.
Neden? Çünkü ya bu uzun süre aslında senin geleneksel ilim geleneğinle bir irtibatın kesildi. E, bu kesildi, işte kanunlaştırma yapısıyla da irtibatın kesildi. O gelenek in- inkıtaya uğrayınca artık bunun ne olduğu kadim bir bilgi olarak orada kaldı.
Evet.
Bugün İslam hukuku ile ilgilenenler neredeyse sadece İslam hukukçuları mesela hukuk fakültelerinde.
Onlar da aslında hukuk tarihçileri.
E, hukuk tarihçileri aslında.
Evet, şöyle şöyle aslında ilahiyatçılar da hukuk tarihçiliği yapıyor.
Evet, İslam hukukçuları değil, hukuk tarihçileri yani. Bir miktar da öyle.
Çünkü e, neden bunu yapıyorlar?
Yaşamadığı için.
Yaşamıyor. Yani hukuk dediğin şey yaşayan bir şey. Sen bugün e, bugün fıkıh namına Türkiye'de tartışılan şeylerin çok ciddi bir kısmı beş yüz altı yüz sene, belki sekiz yüz dokuz yüz sene önce yapılmış içtihatlar.
Hı hı.
Eğer şu an Türkiye'de hukuk yaşıyor olsaydı biz modern ihtiyaçlara göre tekrar bu her şeyi tartışacaktık.
Evet.
Bugün yapılan o tartışma mesela, bu nereden çıktı bu tartışmalar? Nurettin Yıldız'ın yapmış olduğu bir yorum üzerinden.
Evet.
Daha doğrusu yorum değil, fıkhın geçmişten bugüne evlilik akdi ile ilgili söylediği şeyi dillendirmesi üzerine.
Hı hı.
Ama bu bir hukuk sistemi. O günün şartlarında küçükler, çocuklar, çocukların mallarının korunması için, çocukların işte yetim kalan çocukların işte korunması için.
Korunması için bir sosyal sistem olarak e, nikah akdi buna da tahallük ediyor.
Evet, yani bu bir Evet, yani nikah akdi sadece insanların işte e, cinsel ilişkisinden, zifafından ibaret olarak görülmemiş. Zifaf olmaksızın da çocukların korunması için nikah akdi o dönem kullanılmış. Çünkü İslam hukukunda evlat edinme de yok.
Şimdi
Yani e, bu bir sistem olarak kullanılmış. Bugün bu bize saçma geliyor olabilir. Saçma da olabilir bugünün şartlarında bu arada.
yani şu bir gerçek. Ya İslam hukukunda sayfalarca bir miktar hukuk dersi, fıkıh, fıkıh dersi aldığım için de biliyorum. Cariyelik, kölelik bahisleri sayfalarca, sayfalarca çok uzun uzun anlatılmış. Bu kölelikle ilgili bahisler kaldırıldı. Nasıl kaldırıldı? Devletler bunu uygulamayı bıraktılar ve bu eyvallah oldu. Yani orada ondan sonra artık bu fıkhın eski tarihinde kalmış belli hükümler olarak varlar ama şu an uygulanmıyor. Ve hiçbir İslam hukukçusu da köleliği geri getireceğiz, uygulayacağız gibi bir yaklaşım yok.
Evet, çünkü çünkü bizim fıkıh gelelim, şeriatta kölelik vardı, o yüzden biz köleliği geri getireceğiz diyen yok.
Çünkü
Çünkü çünkü bu böyle bir şey değil.
kesinlikle. Yani, hı hı.
Zaman değişince çok mecellenin kaidesi.
E, yani zamanın değişmesiyle hükümlerin değişmesini inkar edemeyiz.
Evet.
Bu değişiyor. Değişecek de. O dönem o dönem nikah akdi çocukları korumak için kullanılmış bir akit olabilir.
Yani hı hı.
Bugün kullanılması saçma da olabilir. Bugünün hukuk nizamında, sisteminde yeni mekanizmalar kurarak ya yok da mesela şu an mesela şu an mesela bir çocuğun babası vefat ettiği zaman otomatik olarak devlet çocuğun mallarını korumak için kaymakamlık aile mahkemesine bir bildirimde bulunuyor.
Bugün devlet sisteminde buna gerek olmayabilir. Çünkü belli kurumlar var, şunlar vesaire.
Aile mahkemesi de otomatik olarak çocuğun mallarının korunması ile ilgili bir süreç başlatıyor.
Hı hı. Evet.
Mantıklı mı? Evet, mantıklı sayılabilir. Hani bu şeriata aykırı mı? Şeriata aykırı bir, mesela ben burada böyle bir şey göremiyorum.
Hı hı.
Hukuk sistemi, devlet çocuğun mallarını korumak için bir önlem alıyor. Bu niye şeriata aykırı olsun?
E keza mesela Osmanlı'nın son döneminde hukuk aile kararnamesi. Evlilik yaşını gerçekten kadınlar için yanlış hatırlamıyorsam on yediye kadar, erkekler için on sekize kadar çekiyor.
Evet.
E bu da İslam hukuku içerisindeki bir metin. Bu da şeriat içerisindeki bir metin.
Evet. Evet.
Şimdi buradaki temel mesele aslında şu: Nurettin Hoca'nın o kısmını, o sözünü alıp de cımbızla çekmek orada başlıyor. Başka bir videosunda mesela çok geniş bir şekilde kız çocukların erkek erken evlendirilmemesi gerektiğini anlatıyor.
Evet.
Ama sen oradan onu cımbızla çektiğinde orada fıkhi olarak burada böyle bir hüküm var. Bu kitapta böyle geçiyor. Bu da böyledir yani. Ama onun uygulanması gerektiği, bugün devam ettiği anlamına gelmiyor. Burada işte şunu anlamak gerekiyor. Şeriat bir hukuk sistemi. Bu hukuk sistemi çoğunlukla içtihatlara dayanıyor ve bu içtihatlar zamanla değişebiliyor, gelişebiliyor, farklılıklar gösterebiliyor.
Ve bu çok doğal bak. Bu arada bunu söylediğin zaman siz işte sıvıyorsunuz bilmem ne diye böyle saçma sapan yorumlar getiriyorlar. Denk geliyorum. Bu bir sıvama değil. Bu hukuk sistemi yaşayan bir hukuk sistemi.
Ya bu Avrupa'da mesela çocuk köleler var. Haydi falan mesela oradan geliyor biliyorsun İsviçre'de.
Evet, evet. İsviçre Medeni Kanunu'nu aldığımız İsviçre'de kölelik, ya çocuk köleliği bin dokuz yüz altmışlara kadar uygulanan bir şeydi.
Şimdi bin dokuz yüz altmışlara kadar uygun ama biz İsviçre'den kanun aldığımız yıllarda İsviçre dünyanın en medeni işte, hukuk sistemlerine sahip ülkelerden birisi.
Aynen. Evet.
Onlar da değiştiriyor çünkü kanunlar değişir. Dönemin şartlarıyla, toplumsal yapısıyla ilkeler de değişir çünkü. Bizim burada temel şeyimiz şu aslında: şeriat bir hukuk sistemi, genel bir hukuk sistemi. İçerisindeki belli hükümler sadece alınarak kahrolsun yaklaşımı doğru değil. Bunun da temeli zaten bir bilgiye, birikime değil, İslam düşmanlığına dayanıyor.
Evet, aynen öyle. Yani temelde de ben benim bu mevzuya dair yaklaşımım şudur. Hukuk dediğim, baştan beri vurguladığım şey, bu zaten bir hukuk hukuk felsefesinde bir yaklaşım biçimi. Hukuk dediğin şey benim görüşüme göre yaşayan bir şeydir. İnsanların gittiği süreçler, insanların tecrübeleri, toplumların tecrübeleri hukuku yönlendirir.
Hı hı.
Ve bu görüşümde hiçbir şekilde İslam hukukuna, şeriata aykırı bir görüş değil.
Evet.
Ve şeriatın uygulandığı her dönemde de savunulmuş bir şey.
Hı hı.
İçtihatlarla veya kodifikasyonla bu döneme göre yeniden uygulanmış, uyarlanmıştır. Burada evlilik yaşı ile ilgili de net bir nas yoksa, Allah net şekilde bu böyle olmalıdır, miras e, ayetleri gibi net şekilde bu böyle olmalıdır demediyse Kur'an ve sünnet, bu uyarlanabilir, değiştirilebilir, zamana göre şekil verilebilir.
Hı hı.
Bu nedenle şeriat herhangi bir hukuk sistemi gibi ilgili dönemin koşullarına göre yeniden şekillendirilebilir ve uyarlanabilir.
Bir de devletin de onun üzerine getirilebileceği ek sınırlamalar da olabilir ve bunların da belli makuliyet durumunda belli işte kabul edilebilir durumları da var.
Ee, ama biz işte şuraya geliyoruz gün sonunda. Şeriat genel anlamda bir hukuk sistemi. Buna kahrolsun demek de bir miktar hukuka kahrolsun değil de İslam'a kahrolsun deme arka planından geliyor.
Evet.
Ee, yaklaşım buradan. Ee, o zaman teşekkür ediyoruz abi. Ee, güzel bir konuşma oldu.
Eyvallah.
Ee, kanala da artık abone olur arkadaşlar herhalde.